Selam dostlar, bu videomuzda Apple Watch replikası T sekiz yüz Ultra akıllı saatin bir incelemesini yapıyoruz. Kutu üzerinde kablosuz şarj özelliğinin olduğu bir nokta doksan dokuz inçlik bir ekranın bulunduğu ve burada da HiWatch Pro uygulamasıyla kullanıldığı yazılmış. Uzay grisi alüminyum kasasının olduğu ve kırk dokuz milimetrelik bir çapa sahip olduğu da yazılmış arkadaşlar. Şimdi bundan önce birçok saat inceledik. Hello Watch iki, G S sekiz Ultra, D T sekiz, T beş yüz. Bu serinin devamı olarak da T sekiz yüzü inceliyoruz. Kutu görüntüsüne bakarsak G S sekiz Plus'a yakın bir görüntü görüyoruz. Burada elimdeki şu an G S sekiz Plus. Şu saat yani. Kasa yapısı olarak onu görüyoruz ama içeriğine bir bakacağız. Özelliklerin aynı olmasını beklemiyorum. Şimdi biz T sekiz yüzü açıp bir kuralım bakalım. Türkçe kullanma kılavuzu var. Bir tane kordon çıkıyor bu şekilde. Kablosuz şarj standı. Saatin kendisi de burada arkadaşlar. Evet, açıldı zaten. Şurada bir leke var ya. Neyse, lekeymiş. T sekiz Ultra'da ayrıca kordon kilitleri de bulunmuyor arkadaşlar. Şu kordon kilitleri. Ekran kalitesi gayet iyi gibi. Kordonları da takalım. Sert takılacakmış gibi bunlar sanki. Saati bozacağım kordonu takacağım diye. Olmayacak. Ben daha fazla zorlamak istemiyorum. Başka bir kordon takacağım buna. Şunları deneyeceğim bir de. Bu rahat takıldı. D T sekiz Ultra'dan gelen kordonlar. Saati de hallaç pamuğuna çevirdik. Şöyle biraz silelim. Uygulamanın ismi HiWatch Pro. Videonun açıklama kısmında Android ve iOS linklerini bulabilirsiniz. İndirelim. Saatin şarjı kurulum esnasında bitmemesi için şarja takalım. Herhangi bir U S B adaptörle şarj edebilirsiniz. Mıknatıslı bir şarj standı var. Koyduğunuz zaman direkt şarj olmaya başlıyor bakın. Biraz şarj olsun. Daha sonra uygulama ile eşleştirme yapacağız. Şarj tamamlandı. HiWatch Pro uygulamasını yükledik. Açalım. Uygulamayı açtıktan sonra karşımıza bir izin ekranı çıktı. Bağlantı sorunu yaşayan, arama bildirimleri gelmiyor, aramayı cevaplayamıyorum veya WhatsApp bildirimleri gelmiyor diyen arkadaşlar çok oluyor. Diğer saatlerin yorumlarında da gördüm bunu. Uygulama sizden birçok izin istiyor. Bu izinleri vermezseniz eşleştirme sorunları yaşayabilirsiniz. Bu nedenle uygulamayı ilk kullanımda uygulamanın istediği bütün izinleri verin. Eğer bir sıkıntı, problem yaşıyorsanız da telefonunuzun ayarlarında uygulama izinlerine bakarak hangi izinleri vermediğinizi de oradan görebilirsiniz. Şimdi burada kabul ediyorum diyorum. Bakın burada söylüyor zaten S M S, arama kayıtları ve diğer izinlerin hepsini sizden isteyecek diyor burada. Ve bunların hepsini vermeniz gerekiyor saati verimli bir şekilde sorunsuz kullanabilmek için. Kabul ediyorum diyorum. Uygulamayı kullanırken dedim. Hemen alt menüde daha fazla bölümü var bakın. Buraya basıyorum ve burada da daha fazla özellik keşfetmek için cihazı bağlayın yazıyor bakın. Buraya basıyorum. Buna izin vereceğim. T sekiz yüz Ultra bakın burada. T sekiz yüz Ultra'ya basıyoruz. Bakın saat kendisi senkronize olacak. Gördüğünüz gibi direkt saatimiz on dört. Burada da on dördü gördük. Olay bitti mi? Tabii ki bitmedi. Birçok ayarı ve izinleri var bu işin. Şimdi tekrar daha fazla kısmına geldim. Şu anda gördüğünüz gibi T sekiz yüz Ultra'ya bağlıyız. Şimdi uygulamanın üzerinden hızlıca gidelim. Hemen yukarıda ekranı aydınlatmak için bileğinizi çevirin diye bir özellik var. Bunu açmanız gerekiyor ki kolunuzu çevirdiğinizde ekran uyansın ve saati görebilin. Hemen açıyorum. Etkinleştirdik. Şöyle bir hemen yapalım. Kolumuzu hareket ettiriyormuş gibi. Gördüğünüz gibi saatimiz açılıyor. Alarmlar, hemen bir tane alarm kuracağım.
Evet, bu saatte de bir kere titreme var arkadaşlar. Cihazımı bul, saati bulmanız için basıyorum. Gene bir kere titredi. Şimdi geldik önemli olan noktaya. Mesaj gönder kısmı var bakın burada arkadaşlar. Bu mesaj gönder kısmı aslında bildirimleri ayarladığınız yer. Mesaj göndere bastığımızda karşımıza uygulamalar ve bu alarm silinsin butonu geliyor bakın. Bu alarm silinsin mi aslında arama bildirimlerinin geldiği nokta. Zaten eşleştirdiyseniz bu alarm silinsin mi açık olarak görünecek. Göremiyorsanız da telefonda doğru izinleri vermemiş olabilirsiniz. Şimdi burada saate şuradaki uygulamalardan bildirim alabilirsiniz. Ama bu bildirimleri görebilmek için de HiWatch Pro uygulamasının telefonun bildirimlerine ulaşması gerekiyor. Şimdi mesela WhatsApp'ı ben açarsam benden bir izin isteyecek. Bakın bildirim okuma izni diyor. Bunu aç dediğim zaman beni bir ayar sayfasına götürüyor. Burada HiWatch Pro'yu buluyorum. Bildirimlere erişime izin ver kısmını işaretlemem gerekiyor. Bu uygulamaya telefonuma gelen bütün bildirimleri okumasına izin vermek anlamına geliyor. Olası risklerin farkındayım deyip tamama basıyorum. Geri dönüyorum. Artık WhatsApp bildirimlerini açabiliyorum arkadaşlar. Daha sonra isteğinize bağlı olarak Instagram, Facebook, Twitter gibi uygulamaları bildirimlerini açabilirsiniz. S M S bildirimlerini de açalım. İzinleri bu şekilde ayarladık. Bunların kontrollerini kurulumu tamamladıktan sonra yapacağız. Devam edelim. Favori kişiler. Saatinizden direkt aramak istediğiniz, ismini görmek istediğiniz kişileri buraya eklemeniz gerekiyor. Şurada artı butonuna basarak rehberinizden o kişiyi ekleyebilirsiniz. Şurada yeşil bir rehber butonu var bakın. Buraya basıyorum. Kişilere erişmesine izin ver diyorum. Burada sizin rehberiniz açılıyor. Ben şimdi test yapacağımız telefonu ekleyeyim buraya. Burada ismini değiştirebilirsiniz. Rehberle aynı olmasına gerek yok. Ama ben bu şekilde isim yaptım. Ok tuşuna basıyorum. Bu şekilde kişilerinizi saatte direkt görebilmek için ekleyebilirsiniz. Favori kişiler kısmı bu. Arama ayarları kısmı saatin tema ayarları arkadaşlar. Kadran ayarları yani. Maalesef HiWatch Pro'da çok fazla böyle güzel bir tema yok. Sadece arka planı değişik. Saatin ve tarihin hep aynı stilde olduğu temalar var. Herhangi bir temaya tıkladığımız zaman bakın şurada arama arka diye bir buton var. Bu butona bastığımız zaman bizim galerimizdeki fotoğraflar açılıyor. Bu galerimizdeki fotoğraftan herhangi bir fotoğraf seçip saatimizde tema olarak kullanabiliyoruz. Biraz daha yakınlaştırayım. Seçtim. Tamam dedim. Sonra senkronize aramaya basıyorum. Saate yükleniyor arkadaşlar. Evet, saat yeniden başladı. Yüklenme tamamlandı. Şu şekilde bir ekran görüntüsü var. Ekran gayet net görünüyor. Güzel yani. Şimdi gelelim saate, saatin menüsüne ve saatin özelliklerine. Şimdi yukarıdan aşağı çektiğimizde bir tane bildirim kutusu açılıyor. Burada saate gelen en son bildirimi görebiliyorsunuz. Sağa veya sola çektiğinizde tema değişiyor arkadaşlar. Maalesef tema kilidi yok. Şöyle bastığım zaman yukarıdan aşağı çektiğimizde de uçak modunu alarak telefonla eşleştirmeyi kaldırabiliyoruz. Burada sağlık verilerimize ulaşabiliyoruz. Şu tarz bir, tarz iki, tarz üçte menünün stili arkadaşlar. Hızlıca şu menüleri göstereceğim.
Tarz bire bastığımızda bu şekilde bir menü ile karşılaşıyoruz. Tarz iki bu şekilde bir menümüz var. Tarz üçte bu şekilde arkadaşlar. Tarz dört böyle bir menümüz var Tarz dörtte. Tarz beş ise bu şekilde arkadaşlar. Biz tarz iki ile devam edelim çünkü menüde hangi özellikler var detaylı bir şekilde görebiliyoruz onu. Bastığımız zaman tuşlamak kısmı var arkadaşlar. Buna bastığım zaman aslında bir numaratör açılıyor. Burada herhangi bir numaraya girip arama yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Telefonumuzla eşleştirme yaptık ancak medya bağlantısını eşleştirmedik. Bu ne demek? Telefonumuzda bir Bluetooth bağlantısı yapmamız gerekiyor. Telefonumuza gelelim. Burada Bluetooth'a giriyorum. T sekiz yüz Ultra var, kullanılır cihaz. Telefonla eşleşmesine rağmen hala T sekiz yüz Ultra'nın herhangi bir bağlantısı yok. Çünkü bu medya bağlantısı arkadaşlar. Buna bastığım zaman şimdi eşleştirme yapıyorum. Kişilerime ve çağrı geçmişime erişime izin ver diyorum ve eşleştir diyorum. T sekiz yüz Ultra medya bağlantısı da eşleşmiş durumda. Burada beş yüz kırk biri arayayım bakayım. Şöyle arama ekranına basıyorum. Bakın şimdi saatte beş yüz kırk bir. Ses de bundan geliyor arkadaşlar. Telefon rehberi diyor. Telefon rehberine girdiğimizde az önce şu bölümde favori kişiler kısmında eklediğimiz kişileri burada görebiliyoruz ve ben direkt bunu arayabiliyorum gördüğünüz gibi. Kalp atış hızı şurada arka bölümdeki sensörler yardımıyla kalp atış hızımızı ölçüyor. Şöyle koyarsak bakalım ölçecek mi? yetmiş üç ölçtü ve bu yetmiş üç ölçtüğünü bakın bu bölümde yetmiş üç yazısını görebiliyorsunuz. Yani direkt senkronize olduğu için uygulamaya da yetmiş üçü gönderiyor. Bu şekilde bir takip yapabiliyorsunuz. Sağlık kartını da buradan ulaşabiliyorsunuz. Burada sağlık verilerini gösteriyor arkadaşlar. Bu kadar. Spor modları var. Bu modlarda koşuyu, binme, kuvvet antrenmanı, basketbol falan filan bunlar var. Buraya bastığınız zaman sadece bu şekilde ekranlar açılıyor ve bu bilgiler var arkadaşlar. Bunların üzerinde hiçbir zaman çok durmuyorum. Tansiyon, tansiyona da gelmek istemiyorum ama gene geleyim. Hadi bunu da ölçtürelim. doksan sekize yedi, on iki sekiz değil miydi abi tansiyon? Müzik. Müzikte de bu şekilde bir kontrol paneli açılıyor. Hemen bir tane müzik açalım. Bakın müziği açtım. Şu an müziğin sesi saatten geliyor arkadaşlar.
Silhouettes of you are like a taunt. I really know just what you want. With you, I don't ever feel.
Bu da çok büyük bir sorun aslında arkadaşlar. Telefondaki bütün medya sesleri bu saatten gelecek. Atıyorum YouTube'da telefonda bir video izliyorsunuz. Bu saatten sesi duyuyorsunuz. Ayarlara gelip burada T sekiz yüz Ultra'nın şu ayarlarına girdiğiniz zaman bu Android için, iPhone için bu geçerli değil. Bakın şurada medya sesi kısmı var. Bu medya sesini kapattığımız zaman artık telefondaki sesler bu saatten duyulmayacak. Ancak bunu yaptığınız zaman aramalarda saatle konuşamazsınız arkadaşlar. Yani saatin mikrofonunu kullanarak konuşma yapamazsınız. Şimdi tekrar açtığımızda bakın şu anda telefondan geliyor ses.
Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red.
Telefonda çalan müziği saatinizden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sadece ileri geri ve play pause butonlarını kullanabilirsiniz.
Hava durumu uygulamadan aldığı konum bilgisine göre oranın hava durumunu gösterir. Şu anda hava on beş derece doğru. Kronometre başlatıyorsunuz ancak bundan geri çıktığınızda tekrar sıfırlanıyor. Yani başlamak dediğiniz zaman bu ekranda kalmanız gerekiyor. Daha kısmında Siri var. Google Asistan veya iPhone kullanıyorsunuz, Siri açılıyor. Facebook, Twitter, WhatsApp. Şu WhatsApp'a gireyim, yine boş çıkıyor. Twitter'a gireyim, yine boş çıkıyor. Yukarıdan aşağı çektiğimiz bilgilendirme panelindeki bütün mesajlar da buraya düşüyor. Yani saatte herhangi bir WhatsApp veya Facebook yok arkadaşlar. Direkt WhatsApp'a buradan bağlanamıyorsunuz. Bu simgeleri görüp de saatte Facebook, WhatsApp, Twitter gibi uygulamaların var olduğunu düşünmeyin kesinlikle. Bu soruyu soran çok oluyor. Son olarak bir tane de hesap makinesi var. Bu işinize yarar. Evet, saat bu şekilde. Saatin şöyle kasasına bir bakalım. Burada bir tane döner tuş var. Gayet sağlam ve hissiyatlı bir dönüşü var. Şurada bir tane mikrofon var. Şurada bir geri tuşu var. Bu spor tuşu arkadaşlar. Bastığınız zaman spor menülerine gidiyor. Şurada da bir tane hoparlörü var. Arka bölümde de sağlık sensörlerinin olduğu bir kısım var. Son olarak bildirim ekranlarını ve arama ekranlarıyla mikrofonun testini yapalım. Şimdi bu telefona WhatsApp üzerinden bir mesaj gönderiyorum. Burada bildirimi göreceğiz. Hem telefona hem de saate bu şekilde bildirim geliyor. Şimdi şöyle bir mesaj gönderiyorum. Bakalım ne olacak. Mesajın şu kadarını görebiliyoruz. Sonrasını göremiyoruz. Şimdi burada WhatsApp'a girdiğim zaman bakın WhatsApp'taki mesaj da görünüyor. Ama Twitter'a da girerseniz, Facebook'a da girerseniz aynı mesajı görürsünüz. Yani o Facebook, Twitter, WhatsApp simgesinin şu yukarıdan aşağı çektiğinizde açılan bu bildirim kutusundan herhangi bir farkı yok. Şimdi bu telefonu arıyorum. Sadece bir kez titredi. Şimdi saatten çağrıyı yanıtlayacağım. Daha sonra uzak bir noktada konuşacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl duyulacak saatten sesimiz. Buradan kabul ediyorum.
Evet, şu an sesimi saatin hoparlöründen duyuyorsunuz arkadaşlar. Aramayı saat üzerinden cevapladığınızda karşı tarafın sesini saatin hoparlöründen duyacaksınız.
Şu an sesimi saatin mikrofonundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Eğer aramayı saatten cevaplarsanız direkt saatin mikrofonu üzerinden bu şekilde konuşabilirsiniz. Benim saat ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Saatin fiyatına baktığımız zaman aslında saatin kullanışlı ve tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Aralarında fiyat farkı olabilir ancak ben bu T beş yüzü çok eleştirdim videoda. Bazı arkadaşlar da bu konuda bana kızmıştı ama şu görüntü kalitesi yerine biraz daha para verip şu görüntü kalitesini almak bence mantıklı gibime geliyor. Ha, daha ileri var mı? Tabii ki var. Mesela G S sekiz Plus'ı göstereyim hemen. Tabii ki G S sekiz Plus'ın birçok artısı var, birçok özelliği var fazladan. Ama bu saatte fiyatına göre bence gayet başarılı bir saat. Son olarak şu kordonu bir takmaya çalışalım. Muhtemelen kordonun şu noktalarında sıkıntı var arkadaşlar. Herkese böyle çıkacak diye bir durum yok. Ancak biraz daha dikkat edilebilirdi. Sonunda. Kendi çapımızda ufak bir tamirat yapıp olayı çözdük diyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel, hoş bir saat. Kordonu da beğendim. Yani şu sorunu yaşamasaydık kordona da on üzerinden on verirdik. Evet, benim bu saatle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Soru veya sorununuz varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.